Ve Demokratik Alman Cumhuriyeti bu binayı o dönemde yapmayı başaramıyor. 1990'da iki Almanya birleşmesi neticesinde 2003 yılında bina günümüzdeki görüntüsüyle birebir orijinaline sadık kalınarak tekrar inşa ediliyor. 1200 kişilik kapasitesi var, 400 kişilik ayakta durulabilen bölüm, 70 tane loca ve 112 tane müzisyenle. Özellikle Viyana'da adından bahsedeceğimiz Johann Strauss'un babası Richard Strauss bu binada bir dönem direktörlük yapmış. 1850'li yıllarda. 51'de açıldıktan sonra 57'li yıllarda. Önümüzde 1694 yılında Sakson krallarından 1. Johann'ın heykeli var. Tam karşıya doğru bize bakan bina Zwinger Sarayı. 1711 yılında yapılmış. Saray 1711'den 1918 yılına kadar Sakson kral ve kraliçelerin yazlık sarayı olmuş. Günümüzde bir kültür sarayı konumunda. Sarayın sağ tarafına doğru olan bölümü Alte Meister, yani eski üstadlar resim galerisi. Sola doğru bölümü. Diğer bölümü ise Sakson Kral ve Kraliçe mekan mahalli oldu. Tam önümüzde bir köprü var. Rahatlıkla eski binalarından kiliseye köprü altı karışmadan geçmeleri maksadıyla yapılmış. Açılış tarihi 1876. Öyle geçiyor.